بسم Allah الرحمن الرحيم.
Hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a salat ve selam onun kulu Resulü Habibi sırrının koruyucusu Ebu'l Kasım Muhammed'e ve ehli beytine olsun. Allah'ın selamı siz kardeşlerin ve bacıların üzerine olsun. Rabbimize hamdolsun ki tekrar bizi bu günde bir araya getirdi ve birbirlerimizi görebildik kardeşlerim. Okumuş olduğum ayeti kerimeler Enfal suresinin birinci ayetinden beşinci ve altıncı ayetine kadardı. Bu ayeti kerimelerde Rabbimiz Celle Celaluhu, sadece birkaç cümle ben söyleyeceğim. Devamını Kuran mealinden bakarsınız. Diyor müminlere Kuran ayetleri okunduğunda, müminlere, müminlere sadece Kuran ayeti okunduğunda onların imanları ziyadeleşir, yani çoğalır, artar, büyür, yükselir. Demek ki insan Kuran ayetlerini gerektiği şekilde dinlerse o insanda bir gelişme meydana getiriyor. İnancında ve itikadında, imanında. İmanı çoğalıyor. Biz buradan anlıyoruz ki iman artıyor ve eksiliyor. İnsan bunun tersini yaparsa, manevi ortamlardan uzak kalırsa, Kur'an'dan uzak kalırsa yavaş yavaş onda var olan iman da azalmaya gider kardeşlerim. Onun için de bizler devamlı, hatta özel fırsatlar oluşturarak, özel zeminler oluşturarak Kuran ayetlerine kulak verelim ki imanımız artsın. İmam Seccad aleyhisselam dua kitabında buyuruyor ki, dua ediyor. Rabbim benim imanımı imanların en mükemmeline ulaştır. Benim imanımı imanların en mükemmeline ulaştır. İmam Seccad dua ediyor.
İmanımı imanların en mükemmeline ulaştır. Amelimi amellerin en mükemmeline ulaştır. Yükselt, büyüt, çoğalt. Yakinimi, yakinimi yani o hakkı görmekte aynel yakin diyoruz ya biz, onu en mükemmeline ulaştır Allah'ım diye Sayfa-i Seccadiye dua kitabında böyle dua ediyor. Biz de bunları inşallah kendimize bir hedef, bir gaye edinip ve bu şekilde dua edersek inşallah en azından mümin olarak, mümin olarak, imanlı olarak dünyadan o bir aleme intikal ederiz kardeşlerim. Kuran meali ve Kuran ayetlerinde tekrar üzerinde bunun durup bakabilirsiniz. Şimdi bir konumuz bir on beş dakika ahlakla alakalı yine. Daha önceki sohbetlerimizde insanların birbirleriyle muaşeretleri, yani ilişki kurmaları. Yani hangi şartlarda, hangi koşullarda, hangi ilkelere bağlı olarak insanlar birbirleriyle ilişki kurarlarsa o bir alemde, berzah aleminde ve mahşerde bu güzel ameller insana yol gösterecek. Sohbete başlamadan önce bir hadisi şerifle, hatta kutsi bir hadis-i şerifle bunu aktarmakla inşallah sohbetime başlayacağım. Rabbimiz Celle Celaluhu kutsi hadiste şöyle buyuruyor. Kim benim hatırım için, kim benim hatırım için, benim rızam için, benim sevgim için birbirini seven, birbirine iyi davranan, sevgime hak kazanır. Allah'ın bizi sevmesini istiyorsak, Allah'ın bizi sevmesini istiyorsak, çünkü kim ki benim rızam için birbirine güzel davranır ve birbirini severse benim rızama, benim sevgime hak kazanır. Hak etmiş oluyor yani.
Benim hatırım için birbirine bağlanan, ilişki kuran ve bana tevekkül edenler muhabbetime hak kazanırlar. Benim dostluğumun ucu bucağı ve sonu yoktur. Birbirlerimizle olan muaşeret ve ilişkilerimizde Allah'ın koymuş olduğu kanun ve kurallar üzerinde hareket edersek Allah'ın sevgisine hak kazanıyoruz. Sadece bu cümle, bu hadisi şerif, bu akşam, bu gece şu anda anlaşılsa bütün sorunlarımız çözülür kardeşlerim yani. Bütün sorunlarımız çözülür. Sadece bu dersten, bu akşamki sohbetimizden sadece bu anlaşılsa bütün sorunlarımız çözülür. Birbirlerimizi Allah'ın istediği şekilde sevmek, birbirlerimize Allah'ın istediği şekilde davranmak ve çok güzel bir ilişki kurmak, Allah'ın sevgisini hak kazanıyoruz yani. Ne kadar büyük bir ecir yani. Bundan daha büyük bir ecir olabilir mi yani şimdi? Bakın Allah bizi sevmeyi birbirimizi sevmesine bağlıyor. Birisi geliyor İmam Rıza Aleyhisselam'a diyor ki biz sizleri seviyoruz. Ehlibeyt'i seviyoruz. İmam Rıza Aleyhisselam buyuruyor, diyor ki bunun nişanesi ne? Diyor ki buraya kadar geldim yanına, senin ziyaretine. Diyor ki bu değildir. Diyor siz birbirlerinizi sevmediğiniz müddetçe bizi sevmiş olmazsınız. Bize sevgi sayılmaz. Siz birbirlerinizi sevmediğiniz müddetçe bize sevgi sayılmaz. Bakın bütün ilişkiler ve amellerin salih olması müminlerin birbirini sevmesine bağlıyor Islam dini. Nasıl yapacağız bunu? Bunun üzerinde öyle bir çalışma yapmamız lazım ki kardeşlerim, bunu başarabilelim yani. Tabii ki bunun ahlak üstadları yollarını çizmişler ve madde madde kitaplarda bunları yazmışlar yani. Buyurun bir selavat getirelim.
Evet, ilişkilerimizde, birbirlerimizle ilişkilerimizde ahlak ustadları bazı özel konular bizlere tavsiye ediyorlar. Onlardan birkaç cümle inşallah ben sizlerin dikkatine sunacağım. Onlardan bir tanesi bu kardeşlerim. İlişkinin temelini, ilişkinin temelini, yani bir insan başka birisiyle ilişki kurarsak bunun temelini neyle atması lazım? Neye göre ilişki kurması lazım? Kendinin dışında o karşıdaki insana diğerlerinden yararlanmak değil. Yani o kar ilişki kurduğu insandan yararlanmak, fayda sağlamak değil. O ilişki kurduğu insana fayda sağlamak olması lazım. Eğer birisi iyi niyetli gerçekten bir başka bir mümini sevmek istiyorsa, o mümine yaklaştığında ondan istifade etmek olmaması lazım niyeti. Sevginin temeli budur. Her ne olursa olsun yani, çok az bir şey dahi olsa sayılmıyor. Yani ben bir mümine yaklaşırken, bir insana yaklaşırken ilk niyetim ona fayda sağlamak olması lazım. Eğer bu şekilde yaklaşırsam Allah bu niyetimin önünü açıyor yavaş yavaş. Bak. Şimdi <coughs> herkes şimdi bu cümleyi alsın, gözünden geçirsin. İnsanlarla ilişki kurarken gerçekten ben böyle miyim, değil miyim? Ben bu adamla ilişki kuruyorum. Ben buna faydalı olmak istiyorum. Bu insan benden faydalansın. Her neyden faydalanacaksa faydalansın yani. Velev ki karşı taraf desin ki bu adam beni kullanıyor. Ben bu adamı kullanıyorum zannetsin yani. Benim niyetimde sana fayda sağlamak varsa karşı taraf ne düşünürse düşünsün. Hiç önemli değil. Senin bununla işin olmaması gerekiyor yani. Senin Allah'la işin var. Ehlibeyt'le işin var. Peygamberle işin var. Ahiretle işin var. Berzahla işin var.
Bırak ne konuşuyorsa konuşsun. Beni enayi yerine bırak koysun. Sen enayi ol, bir şey olmaz ya. Ne olur yani şimdi yani. Yani şimdi bu karşıdaki insan bana enayi derse, düz söylüyorum yani, halk tabirinde yani. Ne olur? Ben enayi mi olurum yani şimdi? Eğer biz buradan yola çıkarsak, haşa sümme haşa, bütün peygamberleri ve imamları töhmet altında bırakırız yani. Peygamber Efendimizin şimdi ümmeti için çektiği çilelere bir bakalım. Niçin bunu yapıyordu? Niçin? Bir insandan faydalanma niyetin varsa senin, bırak o işi. Sana hiçbir faydası olmaz. Zerre kadar faydası olmaz. Niye mesela fakiri görünce insan suratını çeviriyorsa bu günahtır. Zengini gördüğü anda düğmeyi ilikliyor, dininin yarısı gidiyor. Niye? Niye zengini gördüğünde böyle yapıyor insan yani? Niyetinde ondan faydalanmak vardır. Bakın. Evet. Demek ki birinci derecede biz eğer aramızdaki muaşeretlerde ilişki kurmakta niyetimizde eğer karşıdan faydalanmak varsa bu buradaki sevgi hak etmez ya. Mümkün değil ya. Her ne olursa olsun ben bu karşımdaki insana fayda sağlayacağım. Bakın. Buradan başlıyor yani. Onun için Allah, bu zor bir iş ya, kolay değil tabii ki yani. Bunu başardığın anda ilahi rahmeti cezbediyorsun. Allah'ın rahmeti sana geliyor yani. Buyurun bir selavat getirin. Ve karşıya yardım ulaştırma esası üzerine kurduğun takdirde halktan, insanlardan menfaat beklememekle hiçbir şey beklemiyorsun. Kalbini de rahatlatmış olursun. Kalp sakinleşiyor. Şimdi bir iyilik yaptın, bir şey bekliyorsun. Bekliyorsun da oturdun bekliyorsun şimdi. Geldi gelecek, geldi gelecek, geldi gelecek. Kalp bununla meşgul yani. Aldım alacağım, geldi gelecek. Gel. Kalp hastalanıyor yani. Kalp rahatsız oluyor.
Sen hiçbir iyilik beklemeden, hiçbir menfaat beklemeden yapacağını yap, tevekkül et Allah'a. Biraz önceki o okumuş olduğum ayeti kerimede de diyor ki müminler sadece ve sadece Allah'a tevekkül ederler. Kimseden bir şey beklemezler. Onların tevekkülü sadece Allah'adır. Ya zor bir iş bu, doğru. Zoru başarırsak Allah'ın rahmeti geliyor. Buyurun bir selavat daha getirelim. Buna da ahlak üstadları diyor ki bu amelin ismi nefis zenginliğidir. Nefis zenginliği. Yani bu nefis terbiye etmiş kendisini, Allah'tan başkasından hiçbir tane bir şey beklemiyor yani. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in diyoruz ya namazda. Niye bunu söylüyoruz her gün yani? Niye bunu her gün söylüyoruz yani? Sana beklentimiz ondandır. Sen bunu, sen bunu kime yapıyorsan yap yani. Çocuğuna yap, ailene yap, beyine yap, eşine yap, amcana yap, başkasına yap. Kime yapıyorsan yap. İlahi rızadan başka hiçbir şey bekleme. Evde hanımına mı yapıyorsun? Çocuğuna mı yapıyorsun? Bu benim görevimdir. Ben bunlara fayda sağlayacağım yani. Sen faydanı sağladın, onlar itaatsizlik mi etti? Bırak sen onu. Bırak onun işini. Allah'ın cenneti var, cehennemi var. Sen niye yargı yapıyorsun yani şimdi? Bırak. Senin işin Allah'la olması lazım. Bak bu kadar ince ha. Hiçbir şey bekleme. Ya ben bu kadar iyilik yapmışım evde aileme, çocuklarıma, hayırlarını görmedim. Sen vazifeni yaptın mı kardeşim? Allah bunun karşılığını verecek. Bazısınınkini dünyada veriyor. Bazısınınkini ahirette veriyor. Bazısınınkini hem dünyada veriyor hem ahirette veriyor. Sen ona tevekkül et yani şimdi yani. O dünyada da verir, ahirette verir. Hem dünyada hem ahirette verir. İkisini de verir yani. Ben vazifemi yapmak zorundayım. Benim için değil, çocuğum namaz kılmıyorsa eğer, ailem namaz kılmıyorsa benim için yapmamam lazım. Allah için yapmam lazım. Şefkatle yapmam lazım. Merhametle yapmam lazım. O yine bana kötü söylesin. O yine benim hizmetimi yapmasın. Yemeğimi yapmasın. Çamaşırımı yıkamasın. Çayımı demlemesin. Hiçbiri önemli değil bunların.
Senin bu iyi niyetin onun kalbini çevirecek yani. Senin Allah'a itaatın, o Allah Rabbül Alemin o kulu sana itaata çevirecek yani. Ama sen biraz sabırlı ol. Allah seni imtihan ediyor. Onu da imtihan ediyor. Bu kardeşim de imtihan ediyor. Beni de imtihan ediyor. Bizi birbirlerimizle imtihan ediyor. Nasıl birbirlerine davranacaklar diye. İş bu kadar ince. Tek cümle, biriyle irtibat kuruyorsak eğer, iyi bir ilişki kurmak istiyorsak hiçbir şey beklememiz gerekiyor yani. Beklemeyeceğiz. Sadece o versin bizim ücretimizi yani. Peygamber sallallahu aleyhi ve diyor, ben bu anlattığım dinin karşısında sizden ücret istemiyorum. Sadece ehli beytime muhabbeti istiyorum ben. Hiçbir şey beklemiyorum ben sizden. Onu da yine bizim için istiyor yani. Ehlibeyt'e muhabbeti. Niye bizim ihtiyacımız var ona? Bizim ihtiyacımız var. Onun için de biz onları sevmemiz bize vaciptir. Onları sevmekle biz temizleniyoruz. Onları sevmekle biz temizleniyoruz. Yani ruhumuz temizleniyor. Buyurun bir selavat daha getirelim. İnsan bunu yaptığı anda nefis zenginliğine geliyor. Nefsi zenginleşiyor. Nefis zenginliği de onun üzerine bir zenginlik yoktur kardeşim. Ayet diyor ki Rabbinden razı olan nefis hadi gir benim cennetime yani. Ayet yani. Bu Hazreti Fatıma'nın nefsi, imamların nefsi yani. Diyor ki, gir benim cennetime, ben senden razıyım yani. İnsan buraya ulaşıyor. Bak sen, senin bir hedefin var yani. Bırak ne konuşursa konuşsunlar sana. Söyleyecekler. Zor mu kardeşim? Evet zor, vallahi zor. Buna tahammül etmek zor bir şey yani. Ama o rahmeti celbetmek olmaz ki bedava yani. Bunun bir karşılığı var yani.
الذين يبلغون رسالات Allah.